Artık kimi kaybettiğim umurumda değil. Kendimi seçiyorum. Ulaşmam gereken hedeflerim var. Yapmam gereken şeyler var. Herkes farklı şekilde tükeniyor hayatta. Kimi doğru insanı beklerken, kimi yanlış insana katlanırken ve herkes bir şeyin bedelini ödüyor. Bazen seçimlerinin, bazen de seçemediklerinin. Sanki biz bu hayata yaşamaya değil de yaşayanları seyretmeye gelmişiz. Üç çeşit insan vardır. İlki ekmek gibidir. Her zaman ararsın, bazen bulursun. İkincisi ilaç gibidir. İhtiyacın olduğunda ararsın, pek az bulursun. Üçüncüsü mikrop gibidir. Sen aramasan da o seni her zaman bulur. Başarısızsın. Çünkü kitap okumuyorsun. Oku. Uyku düzenin yok. Düzen kur. Egzersiz yapmıyorsun. Spor yap. Hemen pes ediyorsun. Ayağa kalk. Kendine güvenmiyorsun. Güven. Hedefin yok. Hedef belirle. Her şeyini kaybetmiş gibi hissediyorsan bir ağacı hatırla. O da her yıl tüm yapraklarını ve meyvelerini kaybediyor. Yine de güzel günlerin geleceğini bilerek dimdik ayakta durmaya devam ediyor. Biri sizinle tartışırken sessizce oturun ve onları gözlemleyin. Hiçbir şekilde iletişimde olmayın. Sessizlik anahtardır. Bir performans izlediğinizi hayal edin. Bu onların gerçek karakterlerini ortaya çıkarmaları için mükemmel bir fırsattır.